Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Stumble Guys oynayacağız. Başlayalım. Hadi başla. Aga kulağım. Aga kulağım deşildi ya. Dur. Hı, iyi. Aga oyun öyle bir kasıyor ki. Koş koş. Koş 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 koş. Ne ne. Koş koş koş. Koş koş. Zıpla. Zıpla zıpla koş. Koş koş. Ah, hadi gitme gitme gitme. Gitme. Ah ya. Ya hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi abi lütfen. Abi abi düşme. Abi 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 abi. Evet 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 evet. Evet. Ya hayır ya. Öldük ya. İşte kaybettik ya. Of. Hadi başla çabuk. Arkadaşlar FNAF 4'ün devamı gelmesini istiyorsanız yani yorum yazın. Like atın bir de. Bir de abone olmayı unutmayın. Ay yarrağı yedik. Lan koş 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 koş. Ananı. Ya.
Ya Tom ben senin amına koyayım ya. Tom ben senin amına koyayım. Tamam. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş, ölmemem lazım. Ah! Ya öleceğim öleceğim, koş. Ya oğlum bir çekil ya. Ne ne ne. Geçtim sonunda. Tacos. Mala bak bana ne yapıyor. Hadi abi inşallah futbol çıkar da. Abi ben şuyum herhalde. Evet ben buyum. Şöyle. Evet. Ya pedemekler ya. Lan ordu gibi gidiyorlar bu piçler ya. Koş. Ordu gibi gidiyor piçler ya. Koş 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 koş. Lan koş koş. Ya abi. Ya abi ya. Ya of ya. Ya abi ya ben senin oyun gibi. Lan çabuk, millet hep gidiyor gidiyor. Çabuk koş. Ya abi ya gitme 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 gitme. Oh tamam tamam tamam. Abi ya hep gitti piçler ya. Ya itme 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 itme. İtme itme itme. Koş koş. <laughs> 8 geçtim. Evet 8 kişi kaldık.
O güzel. Şimdi hadi başlayalım. Ya. Ya düşme düşme düşme. Koş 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 koş. Koş. Koş çabuk çabuk çabuk. Aga birinci olmak istiyorum. Hep onlar geçti ki zaten. Lan düşeceğim. Ya takıldım. Lan koş. Ya ya. Ya of ya. Ya düşeceğim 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 düşeceğim. Ya abi. Hadi. Hadi bir el daha atayım. Sonra gel. Bir el daha atayım sonra bir video biter. Ya bir parmağım gözüküyor. Senin yapacağın haritayı. Aga parmağım gözüküyor. Ne yapabilirim ki? Aga böyle kasma şekli yok. Ya abi. Lan. Ya vereceğin haritayı ben senin. Hadi koş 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 koş. Evet. Buradan çıktık. Evet gidiyoruz. Aha enayiler oradan gitsin. Ben buradan gideceğim. Hadi çabuk koş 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 koş. Koş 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 koş. Lan düştüm ya. Ya of ya. Kimden mesaj geldi? Hadi çabuk koş ya. Koş. Zıpla zıpla. Ya abi. Kaybettik ya. Var ya kesin kaybettik. Çabuk çabuk. Ya abi. Kaybettik ki.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Yani Stumble Guys'ın devamı gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı ve like, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Hadi bay bay.